Asrın felaketinde en sevdiklerini de kaybedenler birden biri de Mümtaz Gövce değerli izleyiciler. Enkaz altından yardım isteyen küçük kızının ses kayıtları çıktı. Yüreği paramparça olan babanın acısı hiç dinmiyor.
Baba, ben galiba burada öleceğim.
Çok şey değişti ama aslına bakarsanız hiçbir şey değişmedi. Ee, her geçen gün onların yokluğunu, onların eksikliğini e, ruhen, bedenen daha fazla hissediyorsunuz.
Enkaz altından yankılandı kızının sesi. Zaman geçse de ilaç olmadı. Yarası hiç kapanmadı.
Lütfen bana yardım edin. Lütfen bana yardım edin.
Ben hayattayım ama benim bir tarafım onlarla beraber aslında vefat etti.
Asrın felaketinin üzerinden bir yıl geçse de acısı geçmedi Mümtaz Gövce'nin. En sevdikleri eşi Sena, kızları Elif Eylül ve Ece Birce enkaz altında kaldı.
Enkazı görmene rağmen aklın beynin idrak etmiyor. Bu acısı her gün her gün her gün artarak ilerliyor.
Molozların arasından dokuz yaşındaki Elif'in annesinin telefonu çıktı. Mesajlarından Elif'in yardım istediği ses kayıtları çıktı. Hem babasının hem Türkiye'nin yüreğine ateş düşürdü.
Baba gerçekten burada öleceğim galiba ben. Gerçekten baba çok kötüyüm. Mesajlarım sana gelmiyor. Baba!
Mümtaz Gövce hayata tutunmak için ailesinin mezarına gözü gibi bakıyor. Ancak kızının ardında bıraktığı mesajı dinlemek her an yüreğini yakıyor.
Yani yas sürecim sıfırlandı ve daha yeni yeni kendime geliyorum. Ee, tutuyorum ama benim ona gücüm yok. Onları bir daha dinlemeye ve
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.